Herkese merhabalar, ben psikolog Zeynep İrem Bakır. Biliyorsunuz ki üniversite sınavına birçok öğrenci girdi. Şu an sonuçların açıklanmasına birkaç gün kaldı. Hatta aralarında benim kardeşim de var. Biraz heyecanlıyız. Ee, biraz hem onun gibi bu süreçten geçen öğrencilerin, gençlerin nasıl yol izlemesi, nasıl tercih yapması hakkında bir yol haritası göstermesi adına bu videoyu çekmek istedim. Yaklaşık on tane sizlere madde belirledim. Doğru tercih nasıl yapılır? Bu süreci nasıl atlatabilirim? Size göre doğru meslek ne? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Hem kendi tecrübelerimden paylaşacaklarım var sizlere hem de çevremdekilerden. Birinci sırada ter- tercih yelpazesini geniş tut maddesi var. Bu ne demek? Bu akla gelen bütün tercihleri yapmak değil. O alanda hangi alanı seçtiyseniz o alanda olan ve size göre uygun olan çoğu e, okulu yazmanız demek bu. E, ki açıkta kalmayasınız. Yani iki üç tercih değil de o bölümle alakalı, seçtiğiniz bölümle alakalı tercih yelpazesini geniş tutmak oldukça önemli bir yere yerleşmek için. İkinci alan ise bu aslında çok önemli. Yani ikinci madde bence en önemli maddelerden biri. Bu meslek bana uygun mu değil mi? Ben bu mesleği yapabilir miyim? Böyle düşünün, yani bu dönemde seçeceğiniz meslek hayatınızın belki de çoğunu etkileyecek bir meslek. Evet, tabii ki şöyle bir durum da var. Herkes e, okuduğu bölümdeki mesleği yapmıyor ileriki zamanlarda ama o üniversite hayatında okuyacağınız dersler, sınavlar, daha sonra iş hayatına gireceğiniz e, durum, ortam bununla birlikte şekillenecek. O yüzden gerçekten mesleğin size göre olup size göre uygun olup olmadığı oldukça önemli. ODTÜ'deyken tercih danışmanlığı yaparken ilk beş yüzde, ilk yüzde, ilk binde olan öğrencilerle ve aileleriyle görüşme yapıyordum. Kapıdan birisi girdi, koşarak içeri ve endişeli bir şekilde bir aile girdi. Çocuk hiç göz teması kurmuyordu. Açıkçası sanırım sınavlardan ötürü biraz yorgun düşmüştü. Hani biraz sohbet ettiğimizde hep annesi konuştu benimle. İşte oğlum endüstri mühendisliği mi okumalı, işte ODTÜ'de endüstri mühendisliği mi okumalı yoksa mimarlık mı okumalı diye böyle bir soruyla karşılaştım. Bu beni çok düşündürmüştü o zamanlar. İkisi çok farklı alanlar. Evet, ikisi sayısal alanlardan giriliyor ama çok farklı alanlar. Birisi daha sanatsal, birisi daha çizimsel alanda, birisi daha farklı bir alan. O yüzden aslında burada gerçekten e, sıralamadan ziyade sıralamanın getireceği ben bu mesleği yapabilir miyim? Tercih ettiğim meslek bana uygun mu? Benim kişilik özelliklerime, becerilerime, ilgi alanlarıma, yeteneklerime bu meslek uygun mu? Bunu değerlendirmek, karar vermek oldukça önemli. Bunu hala belki karar verememiş olabilirsiniz ama sakin kafayla düşünüp kendi yeteneklerinizi, becerilerinizi bir kağıda yazarak, şöyle bir değerlendirerek, hatta çok yakın dostlarınızla, arkadaşlarınızla, ailenizle benim nasıl becerilerim var, benim olumlu yönlerim neler ya da geliştirmek istediğim yönler neler diye sorular sorarak kendinizi biraz farkında olup meslek seçiminde oldukça etkili olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir maddeye geçelim.
Puanım ziyan olmasın diye trendde olan bir meslek yazmak. Hayal et, etmediğim bir meslek yazmak. Bazen şeyle karışıyor olabilir bu durum. Yani benim puanım çok iyi. İlk bindeyim, ilk beş bindeyim, on bindeyim neyse. Puanım ziyan olmasın diye mi ben bu mesleği seçiyorum? Yoksa bu meslek yükseklerde olduğu için mi? Yani anlatabiliyor muyum? Bu farkının ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Evet, belki bu sene puanın ziyan olabilir ya da ziyan olmak demeyelim de bunu daha mantıklı hale getirmek gerekirse bu sene istediğin yer olmayabilir. Kendi ne mesleğini yapacağını karar vermemiş olabilirsin. Ama bu hiçbir zaman senin puanının ziyan olduğunu, hayatının ziyan olduğunu göstermiyor. Belki de o bir sene beklemek, gelecek sene daha doğru karar vermen için bir adım. Tüm hayatım boyunca yapacağım bir meslek var ortada. Onun ziyan olması mı yoksa sadece bir yılın, yoksa puanının ziyan olması mı? Burada doğru karar vermek oldukça önemli diye düşünüyorum. Dördüncü maddeye geçerken aslında biraz bahsetmiştim ikinci maddede. Sayısal ağırlıklı mı, sözel ağırlıklı mı bir bölüm seçeceğim. Ama burada şu da önemli, yani sayısal ağırlıklı her bölüm sana göre uygun olmayabilir. Hani ilk bahsettiğim örnekte, örnekteki gibi mimarlık mı, mühendislik mi? İkisi de sayısal alanda ama ikisi de çok farklı alanlar. Ya da örneğin sözel alanda psikoloji ya da e, yani daha eşit ağırlık alanında psikoloji ve hukukun ayrımı gibi. İkisi de eşit ağırlıktan tercih yapılıyor ama ikisi de ayrı alanlar. O yüzden burada gerçekten de ilk olarak sayısal mı sözel mi yatkınlığım var, bunu keşfetmek. Bu zaten lisede seçimlerle oluyor. Ee, ama değişebilir insanlık hali. Sayısal okumuşken sözel bölümden de tercih yapmak isteyebilirsiniz. Oldukça normal. Ama her sözel bölümdeki bölüm bana uygun olmayabilir. Bunun ayrımını yapmak oldukça önemli. Beşinci maddede çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu biraz sorgularken devlet üniversitesi mi özel üniversite mi? Burada gerçekten ailenin katkısı, ailenin fikrini almak, aileyle bu konuları açık bir şekilde konuşabilmek, onların bu konuda destek vereceği bir durum varsa bunu değerlendirebilmek oldukça önemli. Bu noktada aileyle açık bir iletişim kurmak, gerçekten değer bir bölümse, değer bir okulsa, gerçekten çok istediğiniz bir bölümse özel üniversiteyi de tercih edebilirsiniz. Devlet üniversitesini tutmadığı durumlarda yarı burslu ya da bazı burs durumları oluyor üniversitelerde. Onları da değerlendirip o üniversitede okuyan ve o üniversiteden mezun olan kişilere danışarak da bu yolu oldukça sağlıklı sağlayabilirsiniz. Diğer bir maddemiz ise üniversitenin bir süre yaşayacağın yer olduğunu, yani farkında olmak aslında. Şöyle örnek verebilirim. Ben Kuzey Kıbrıs'ta okudum. ODTÜ Kıbrıs kampüsünde, belki biliyorsunuzdur. Orası çok küçük bir yer. Gerçekten. Hatta bizim yaşadığımız yer köy gibi bir yerdi yani. E, oldukça az nüfuslu.
Şunu fark etmiştim. İstanbul'dan, Ankara'dan, çok büyük şehirlerden gelen insanların daha çok zorlandığını fark etmiştim küçük yerde yaşarken. Tabii ki alışanlar oldu ama bırakıp giden de çok insan oldu. Ben küçük yerde yetişip büyüdüğüm için daha kolay alışmıştım küçük yere. Şöyle bir şey, beklentilerle o gidilen yerin uyuşması da gerekiyor. Bunu biraz kestirebiliriz önceden. Dediğim gibi o yerdeki mezunlarla konuşup, yaşayan insanlarla konuşup, orası nasıl bir yerdi, sosyal imkanlar nasıldı gibi sorularla sizin sosyal beklentiniz, sizin üniversite hayatınızdan beklentinizle orada olan beklentinin uyuşması gerekiyor aslında üniversite hayatını da daha sağlıklı geçirmeniz için. Hatta şöyle bir şey var, mesela Ankara Üniversitesi'nden örnek vereyim. Ankara Üniversitesi'nin birçok ilçede kampüsü vardır. İşte Beypazarı'nda, Nallıhan'da vesaire de var. Beypazarı Ankara'ya yüz kilometre uzakta, Nallıhan yüz elli kilometre uzaklıkta. Ankara Üniversitesi diye işte ne bileyim hiç bakmadığınız bir yere gidip hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani bu kötülediğim anlamına gelmiyor tabii ki ama gerçekten o yere bakıp gitmek gerekiyor. Hatta bizim okulda ODTÜ Kıbrıs'la ODTÜ kampüsünü karıştıranlar vardı. Çok iyi bir puana sahip olup Kıbrıs kampüsüne <laughs> yazanlar olmuştu. Yani bakmak gerekiyor. Tabii ki aynı eğitim, aynı okul ama ister istemez bir hayal kırıklığı söz konusu olabiliyor. Diğer bir maddeye geçtiğimizde trend meslek hata olabilir hayatınızda. Yani bunu bahsetmiştim aslında ama üstünde biraz daha durmak istiyorum. Evet bu meslek trendde, evet bu meslek güzel ama bu meslek bana uygun mu? Yani hani şey görüyoruz ya, her tıp okuyan doktor olamayacağı gibi trend meslek diye o mesleği yapmak zorunda değilsiniz. Gerçekten bazen trend olmayan bir meslek yaptığınızda çok daha mutlu olabilirsiniz, çok daha iyi para kazanabilirsiniz. Yani onun keşif süreci gerçekten çok önemli. Sekizinci maddemiz ise e, meslekler çok hızlı değişiyor. Bunun farkında olmak aslında. Yani şöyle bir şey, teknoloji çağındayız şu an ve yapay zeka e, gibi durumlar oldukça şu an revaçta. Her, yani çoğu kişi online çalışıyor, çoğu kişi internetin getirmiş olduğu teknolojiyi kullanarak çalışıyor. beş yıl sonra sizin şu an seçtiğiniz meslek revaçta olmayabilir. Buna açık olmanız gerekiyor. O yüzden biraz daha bu dönemde daha beş on yıl sonrasını evet e, öngörmek çok da mümkün değil ama ya da biraz daha beş on yılda insanlığa e, hitap eden ya da beş on yıl daha e, bu meslek yürütülebilir gibi bir ihtimalin yüksek olduğu mesleği tercih etmek oldukça sizin kolayınıza gelecektir. Ama tabii ki şurada bunu eklemek istiyorum. Hiçbir mesleğin e, garantisi yok. Ama bazı mesleklerin gerçekten daha fazla. Mesela sağlık alanında her zaman insan olduğu sürece sağlığın da olması gerekiyor gibi. Yani bu tarz tercihleri de yaparken dikkat edebilirsiniz. Bir diğer madde LinkedIn gibi uygulamaları kullanmak. Burada meslek sahibi olan insanlara ulaşıp, kendi ilgi alanınıza göre meslek sahibi olan insanlara ulaşıp fikirlerini edinebilirsiniz. Onların C V'sine, geçmişine bakıp hangi süreçlerden geçtiğine bakabilirsiniz. Bunlarla alakalı YouTube'da videolar izleyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi araştırın. Yani gideceğiniz okulu, gideceğiniz bölümü, rastgele bir bölüm yazmayın.
Son madde, memnuniyet kişiden kişiye göre değişebilir. Yani şu var, bana birçok kişi işte ODTÜ'de psikoloji nasıl, psikoloji okumak, e, okursam memnun kalır mıyım, e, zor mu, kolay mı gibi birçok soru geliyor. Yani hala şu an aktif olarak sorular geliyor. Benim cevabım genelde şu oluyor, beni takip eden öğrenciler varsa e, buradan onlar da bilirler. Ben beş on yıl sonra ne olacağını bilemem. Senin bu bölümden memnun olup olmayacağının garantisini söyleyemem. Memnun da olabilirsin, olmayabilirsin. Okulu sevebilirsin, sevmeyebilirsin. Bu senin beklentilerine bağlı. Bu senin ne istediğine bağlı. Eğer istediğin şeyle orada yaşadığın şey tutarsa mutlu bir üniversite hayatı geçirsin. Ben mutlu bir üniversite hayatı geçirdim çok şükür. Umarım siz de geçirirsiniz. Ama şunu düşün. Psikoloji bölümü bana uygun mu? Ya da mühendislik bölümü bana uygun mu? Ya da mühendisliğin içinde şu mühendislik bana uygun mu gibi daha spesifik e, araştırmalar yapıp, gideceğiniz yere, yer hakkında da araştırmalar yapıp bu dönemi daha az hasarlı atlatabilirsiniz. Tabii ki hasarsız atlatmak bence mümkün değil çünkü bu hayatınızın belki de ilk geçiş aşaması. on sekiz yaşında yapılan tercihler. Daha sonra yirmi beş yirmi dört yaşlarında bir ikinci geçiş aşaması diyorum ben buna. Oldukça hasar verebilecek bir dönem. Evet, bunu kabul ediyoruz ama en az hasarla buradan nasıl en, en fazla karla çıkabilirim? Bu süreci doğru tercihle nasıl yönetebilirim? Bunu konuştuk zaten bugün. Dediğim gibi herkesin memnuniyeti çok farklı. Umarım hepiniz çok doğru tercihler yaparsınız kendinize göre. Doğru yerlerde olursunuz. Sizi üniversite hayatı besler, büyütür. Ee, iyi ki bu üniversiteye geldim, iyi ki bu şehirde yaşadım dersiniz. Gerçekten çok önemli. Çünkü belki hani herkes üniversite her yaşta okuyabilir. Herkes gidebilir, herkes bir şeyler yaşayabilir. Yine kampüs hayatını yaşayabilir ama o on sekiz ile yirmi dört yaş arasında yaşanan süreç, o enerji, o his, o aidiyatı otuz yaşında belki hissedemeyeceksiniz. Aynı yerde olsanız bile. O yüzden bu enerjiyle yaşanması gereken güzel dönemler diyorum. Bu videoların devamı gelecek. Ee, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir şey son değil. Hayatınızdan hiçbir zaman kayıp yaşamazsınız. Kayıp olarak bakmayın. Ben bu süreçten ne öğrendim? Hani bir yılda mezuna kalsanız ya da iki yılda ya da üniversiteyi yedi sekiz yılda da bitirseniz herkesin zamanı çok farklı. Verin. Kendinize daha çok şefkat göstermeye çalışın. Ailenizin, sevdiklerinizin desteğini de almayı mutlaka unutmayın. Eğer ki bu süreci doğru yönetemiyorsanız danışmanlık alabilirsiniz benden. Ee, orada Instagram adresim psikoseyyah. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ee, bu süreci doğru yönetmek için. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.